Bacımla uyuyordun burada. Bacımla ne yaptın? Söyle nerede bacım?
Hatırladığım son şey limonata içtiğimdi.
Benim de o.
Düz! İş! Orada!
Kuzey, abla da kıyma yavrum. Kuzey!
Ne bakıyorsunuz? Dağılın!
Ay!
Gülme bana!
Ay yine yüzüm seyri gülmüyor.
Bir çay koyaydın da içeydik ya.
Sağ çay may yok.
Oğlum. Lan!
Senin bilinçaltında Şule varmış demek.
Benim bilincimin altında da üstünde de bir tek şey var.
Hiçbir şey söyleme bana.
Benim gözlerim yeter sana. Ben sana çok aşığım.
Değilsin.
Aşığım.
Değilsin ulan! Değilsin!
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.